Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle kanalımda çok sevdiğiniz bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet. Şimdi bugün gerçekten sizin bayağı bir sevdiğiniz en son attığım bu tarz videoyu 300.000 izlenim geldi ve de 8.000 like geldi arkadaşlar. Gerçekten de çok sevindim ve ben de devamını getireyim dedim. Şimdi bu videoda arkadaşlar size çok ilginç bir şey göstereceğim. Göstermeden önce ilk önce size nasıl göstereceğimi de anlatacağım ve haklı olduğumu da kanıtlayacağım şimdi. Birazdan zaten anlayacaksınız arkadaşlar her şeyi. İlk önce ne yapıyoruz ona geçeceğim de bir dakika. Bir de size bir şey söylemek istiyorum. Buradaki görüntüleri şimdi size bir oyuncu göstereceğim. Harbiden de çok şaşıracaksınız. Göstereceğim görüntüleri görünce şaşıracağınız için ve ben bu bilgiyi kimden aldığımı da söylemek zorunda kalıyorum. Yani sonuçta böyle bir bilgi alıyorum. En azından aldığım bilgiyi kişiyi söyleyeyim bari en azından. Takip ettiğim oyun takımı Yunus kanalından aldım arkadaşlar bu bilgiyi. Onu da söyleme gereği duydum. Videoya başlamadan önce arkadaşlar sizden küçük bir ricam olacak. Bu videoyu like atarsanız ve kanalıma abone olursanız inşallah 1 milyon altın, 1 milyon iksir ve de 5000 kare iksirlik muhteşem bir ganimet alırsınız. Daha önceden kanalıma abone olup like atanları görüyorsunuz. Ne güzel yorumlar yazmışlar. İnşallah siz de bu yorumlardan yazanlar olursunuz. Abone olmayı unutmayın ve size de ganimet çıkarsa yorum yazın. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle şöyle bir şey yapacağız. Geçen de yapmıştım aynısını diğer videodan. Şimdi ona benzer bir şey yapacağız arkadaşlar. Hemen şimdi uygulamalara geliyoruz, tamam mı? Sonra uygulama yöneticisine geliyoruz. Clash of Clans'ı açıyoruz arkadaşlar. Sonra şöyle yapıyoruz, tamam mı? Hafızaya geliyoruz. Veriyi sil diyoruz, tamam mı? Sildik değil mi? Clash of Clans'ta veriyi sildik. Bu arada şuradaki şeyleri de kapatalım. Clash of Clans'ımızı açalım. Ha bir de şey söyleyeyim bari en azından. Diğer videomuza 8000 like geldi. İnşallah bu videoya da güzel bir like atarsanız sevinirim. En azından böyle bir 2000 like gelirse bile yine de çok mutlu olurum yani arkadaşlar. Onu da buradan söyleyeyim. Tamamdır. Hadi bakalım, böyle bir köyümüz var şimdi değil mi? İptalde. Bakın hoş geldin şef, seni dört göze bekliyorduk diyor falan filan. Bu arada azıcık sesini kısalım, bana çok sesi geliyor. Geçelim şöyle. Topumuzu kuralım, bir taşımızı verelim. Tamam mı? Gelsinler diyor, tamam mı arkadaşlar? Ben bakmayacağım oraya, trollük yapacağım birazcık. <laughs> Bakmıyorum ha, bakmıyorum. Aa, yanlışlıkla çıkıyorduk az daha. Evet. Geçelim şimdi, saldıralım ilk önce hızlı bir şekilde. Şöyle 5'ini de attık. Oh, yarasın koçuma. Yarasın yarasın yarasın. Heh, çok güzel. Geçenki videoda da böyle biraz gizemli yapmıştık arkadaşlar. Sonuna kadar gösteremedik. Çünkü bu olayları göstermem mi gerekiyor? İlk önce burayı göstermem gerekiyor ki diğer bilgiyi anlayın arkadaşlar. Yani inanın diye buraları yapıyorum. Evet. Şimdi hemen buradan bir inşaatçı kulübesi kuruyoruz. Tamam mı? Tamam, şuradan bir de iksir toplayıcısı illa kurmamız gerekiyor.
Bunu da vermemiz gerekiyor. Şimdi kışla kurduracak bize. Yok, depo. Sonra kışla. Şimdi de kışlayı kuracağız arkadaşlar ve barbar basacağız. Ver taşı abi, ver. Para bol sonuçta. Heh. Şimdi Goblin ormanına saldır diyoruz. Hayvan gibi atıyoruz şimdi, dur. Lan oğlum. <laughs> 8 parmakla attım arkadaşlar. Onu da buradan söyleyeyim, öyle 8 tane parmağımla dizdim, hepsini attım birden. Evet, dön diyelim bakalım. Şimdi ise arkadaşlar bizden adımızı koymamızı isteyecek. Bakalım en fazla kaç harfe kadar koyabiliyormuşuz. Onu da merak ettim şimdi. Ha, bu kadar koyabiliyoruz en fazla. Tamam, bas gitsin abi. Şimdi bakın burada bizden, değil mi? Köy binasını ikinci seviyeye basmamızı istiyor. Hemen ikinci seviyeye basalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci seviyeye basmadan bize hiçbir şey vermiyor ve bir seviyeyiz değil mi şu an? Evet, dur abi, tamam, bir seviyeyiz, evet. Bu şekilde bir şeyimiz var. Gördüğünüz gibi yeni başlayan birisi köy binası 2'ye illaki geçmek zorunda oluyor ve şu ana kadar yeni başlayan birisi bunları garanti yapmak zorunda değil mi? Bunları garanti yapmak zorunda. Tamam, bunları yaptık. Ve bir seviyeyiz değil mi? Bakın buradaki ödüllerimize de bakabilirsiniz. Daha büyük kasalar 1. Şu goblinleri yakala 6. Belediye binasını 3. seviye yükselt 2. Ondan sonra burada 1000 altın çalmışız. 1000 iksir çalmışız. Başka hiçbir şey yapmamışız değil mi? Tamamdır, her şey tamam arkadaşlar. Bu arada hazır gelmişken şöyle bir trollük yapmak da istiyorum. Ondan sonra da o bilgiyi göstereceğim sizlere. Bütün taşlarımızı harcayalım abi, para bol. <laughs> Şimdi evet. Köy binamızda bu arada 2 arkadaşlar. Onu da buradan söyleyeyim. Şimdi göreceksiniz zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız birazdan. Şunu 3. seviye basabiliyoruz mu? Aynen, bastık arkadaşlar. Ve şimdi 4. seviye yapalım mı? <laughs> Dur dur. Bir dakika, o şeyimiz yetiyor mu ki? Ha, depomuz sığmıyor, tamam. Depo alalım ya, sıkıntı mı kardeşim? Dur. Var mı depo alalım? Aa, depo alabiliyoruz, evet, güzel. Ver abi taşı ya lan, taştan bol ne var ki lan bu dünyada? Değil mi ya? Yalan mıyım abi? Hah. Şimdi depo sınırımız kaçmış ki? Ya toplam sınırımızdan kaç? Ha, o zaman şunu yükseltelim, dur. Para bol abi bizde var. Vallahi para mara söz dinlemiyor yani. Aynen. Para bizde şıkır şıkır akıyor. Tamam. Bu sefer köy binasına basıyorum. Neyse. Evet, böyle bir trollük yapayım dedim. Taşları harcayayım dedim öylesine. Ya taş harcamayı severim burada. <laughs> Tamamdır, şimdi şunları da bastık. Taşın dibine vuralım. Heh. Ya para bizde bol gülüm. Tamam, sığmıyor, tamam. Neyse arkadaşlar, şimdi ben ana hesabıma geçip size bir şey göstereceğim. Bayağı bir şaşıracaksınız açıkçası. Hemen ana hesabıma geçiş yapıyorum.
Evet, şimdi ana hesabıma geçiş yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana hesabımdayım. Bu arada en son yaptığım orduyu eğiteyim. Tamamdır. Şimdi ana hesabımda size tuhaf bir şey göstereceğim. Ne yapıyoruz? Size çok farklı tuhaf bir oyuncu göstereceğim. Yer işaretleri değil, klana profilimde değil, sosyal miydi? Aynen sosyal arkadaşlar. Aynen burada bu arada benim bayağı bir arkadaşım varmış burada. Herkes bana istek yolluyordu. Ben de kabul ediyordum. 101 tane istek gelmiş. Tamam neyse. İstek geldi, onları kabul ettim tabii ki de. Şimdi burada arkadaşlar arkadaşlara geliyoruz. Arkadaş oyuncu ara diyoruz. Ve burada şöyle bir şey yazıyoruz. V, V, U, R, Y yazıyoruz, tamam mı? Hemen ara diyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bir dakika, yanlış bir şey yazdım galiba. Bir dakika kontrol edeyim. V, V, U, 2, R, Y arkadaşlar. Aynen öyle. Şimdi ara diyoruz. Ve gördüğünüz gibi iki seviye bir oyuncuyla karşınızdayım. Şimdi bununla ne tuhaflık var ulan? Terbiyesiz, ahlaksız herif diyeceksiniz şimdi bana. Arkadaşlar şimdi burada ziyaret edeceğiz bu arkadaşı şimdi. Tamam, bu arkadaşı bir ziyaret edeceğiz. Bu arkadaş 2 seviye değil mi? Bu arkadaş 2 seviye. Ve bu arkadaşın daha altın deposu bile kurulmamış. Bu arkadaşın köy binası bir seviye. Gördünüz mü? Ve 2 seviye adam. Ben az önce ne yaptım? Az önce oyunun yaptırdığı her şeyi yaptım. Ondan sonra 2 seviye olamadım. 2 seviye olamadım ve köy binam 2 seviye. Ve her şeyi yaptım. Altın deposunu falan da kurdum. Yani daha fazla XP kazandım. Ama bu arkadaş 1 seviye. Köy binası var. Ama 2 seviye. Anladınız mı? Ben 1 seviyeyim. Daha 2 seviye olamadım. Ve köy binam 2. seviye. Bu arkadaş 2 seviye olmuş ama köy binası 1. seviye. Ve altın deposu da yok. Benim altın depom yani anladınız mı? Yüksekti. Bu adam görevlere bakalım arkadaşlar. Bir de görevlerinden size bir şeyler göstereceğim. Gördüğünüz gibi adam farklı bir şey de yapmamış yani. Bakın 500 altın 500 XP çalmış. Ama benden fazla şey var. XP'si var. Yani XP almış, 2 seviye olmuş. Yani bunu açıklayın bana. Ya bence şöyle olabilir arkadaşlar aslında burada önceden XP biraz daha fazla veriyordu. Ben öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Benim dayanağım bu. Yani başka bir şey düşünemiyorum çünkü ben şöyle bir şey yapıyordum. Oyun ilk zamanlar kendiliğinden geliştiğimiz zaman, yani mesela bir şeyler yaptığımız zaman köy binası 2 olmadan yok ya. Köy binası 2 olunca 2 seviye oluyorduk aynen. Bayağı bir iyi hatırlıyorum arkadaşlar. Çünkü benim 15-20 tane hesabım var. Hepsini de sıfırdan başladığım için bayağı bir iyi hatırlıyorum ama ya bunu çözemedim. Yani açıkçası tamamen çözemedim ama yine de birkaç yürüttüğüm bilgiler, fikirler var ama yine de tamamen çözemedim bu olayı. Siz çözdüyseniz yorumlara yazın arkadaşlar bana.
Neyse yavaştan bu bölümde burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Biraz kısa bir video oldu, kusura bakmayın ama çekecek bir video konusu bulamadım. Ben de Yunus kardeşimizin, yani adaşımın böyle bir içerik çektiğini gördüm ve ben de siz seviyorsunuz böyle şeyleri diye size de göstermek istedim YBJ ailesine özel. Ve daha fazla bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız like atarak ve yorum yazarak bunu sağlayabilirsiniz. Ve de kanalıma abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Herkese iyi günler.